Herkese merhaba. Şimdi size hazırladığım e, ve uyguladığım bir sözlü sınavdan kesit paylaşmak istiyorum. E, kesit derken burada bir e, audio yani bir e, recording var. E, öğrencinin cevabını size paylaşacağım. Öğrencinin cevabının düzeltilmiş şeklini size paylaşacağım. Buna başlamadan önce hemen bir sorumuzu görelim. Part bir dediğimiz şekilde on puan değerinde bir burada instruction görüyorsunuz. Nedir? Sorudur bu. E, ne diyor yani, açıklıyor size. İşte üç dakika boyunca, yaklaşık olarak üç dakika boyunca seçtiğiniz bir tane e, konu hakkında konuşun. Ben öğrencilere her zaman birden fazla konu vermekte e, ısrarcıyım. Çünkü esnek olmak her zaman onların daha rahat hissetmesine yardımcı oluyor diye düşünüyorum. E, birincisi Your Perfect Day'di. Your Perfect Day'i e, bir gruptan öğrenci seçmişti ama onun benim elimde şu an ses kaydı olmadığı için onu geçeceğim. Bir sonraki Your Job, What You Love, Hate About It. Bu ses kaydı ile ilgili olacak. Bu da daha detaylı bakacağız. Şimdi sadece size konuları tanıtmak istiyorum. Belki sizin de fikriniz olur. İsterseniz bunu e, baz alarak böyle kendinize bir e, konuşma sınavı yapabilirsiniz. Sesinizi kaydederek kendinizi değerlendirmek için. Your favorite place bir sonraki seçenekti. E, bunu kimse seçmedi. Bunu seçen oldu. E, three things you want to do before you die. Hani e, diyorlar ya İngilizce'de bucket list diye. E, bucket list'in aslında e, ölümle alakası vardır. Buradaki bucket yani ölüme e, refer eder. E, ne diyebiliriz burada? İşte şunu yapmak istiyorum, bunu yapmak istiyorum. Hani o tarz bir cevap gelmişti bana da, işte demiştim. E, öğrencim işte şöyle bir köyde yaşamak istiyorum, işte Caribbean e, denizine gitmek istiyorum gibisinden. Ve sonuncu da Your Favorite Dish and How to Make It. E, bir tane öğrencim bunu seçmişti. Romanya doğumluymuş. Oradaki bir traditional yani bir e, geleneksel yemeğin nasıl yapıldığını açıklamıştı bana. Şimdi burada duruyorum. Ses kaydını ekliyorum. Siz ses kaydını izliyorsunuz. Ona altyazı ekledim. Daha sonra ben bunun geliştirilmiş, improvised dediğimiz e, şekli sizinle tartışıyorum. Tabii bu benim fikrim. Öğretmen olarak herkesin fikri farklı olabilir. Ne yaptım? Peki değişiklik ne yaptım dersek e, grameri biraz iyileştirmeye çalıştım. E, kelimeyi genelde ellemiyorum. Çünkü dediğim gibi B bir seviyesinde olduğu için bu kelimeyi kullandığımda e, benim için yeterli. Onun daha da advanced olmasına henüz gerek yok. O yüzden şimdi durduruyorum ve e, susuyorum. Siz bunu izliyorsunuz, dinliyorsunuz. Devam ediyoruz daha sonra.
I am a civil engineer. Uh, uh, I, I working. I, I have been working uh, as uh, in this profession uh, twenty-three years, and uh, I have been working for Doka uh, ten, fifteen, fifteen years.
Hı hı.
Uh, my job, um, my job by, for Doka is a um, technical, technical designer. My, my, my basic task uh, is, uh, to talk with the clients, uh, regarding to, uh, regarding for, uh, to <laughs> uh, uh, his, uh, their, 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 uh, reinforced concrete, uh, construction projects, and, and, uh, I have to make an economical and, uh, good, uh, technical solution offer to, to, to our client.
Hı hı. Hı hı.
And, uh, for, for, for some for several years, I have a new, new task. Um, this, this, uh, this task is, uh, the project management, um, by the large-scale projects.
Mm-hmm.
And the first, first large-scale, uh, project was, uh, the Pus-, Puskás Ferenc Stadium, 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 thanks, Stadium.
Mm-hmm. Stadium, that's correct. Mm-hmm.
Uh, that, that is, uh, when I, when I learned, uh, the, the basics of the project management from, from my experienced, uh, colleague. And, uh, the next big challenge was, uh, the construction of MOL Campus high-rise building. Uh, in this construction, uh, have, I have to make the project management by myself, and, and, uh, I, I what, what I love, love, yeah, what I love in my work, um, that is, uh, the I have I have different, different, uh, types of projects.
Mm-hmm.
For example, office buildings, tunnels, or bridges, or, uh, power plants, or skyscrapers.
Mm-hmm.
This is the nice, nice projects, and, uh, and I, I, I love um, In this in, in my work uh, that I I have to solve the uh, pro, uh, the problems of our clients in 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 uh, construction site, uh, and and uh, I I didn't didn't have uh, to work not on uh, hmm, didn't have to work only at the computer. Um, and, and I, I love uh, this this workplace too, because of uh, my colleagues are, are very good uh, people, and, and uh, we, we, we uh, organize uh, um, good programs, common programs, and, and uh, for example, with the, with the technical, technical colleagues, uh, we um, organize a, a, a common weekend on, on um, by, by Balaton, by, yes, and uh, we, we go there uh, we, uh, with our fam- family, and, and uh, there are the, the children and, and the wives and uh, uh, all people from the from the department, technical department.
Hı hı. Evet, şimdi devam ediyoruz. Nereden? Düzeltme kısmından. Siz videoyu izlediniz, e, altyazıları takip ettiniz, captions'ları. E, şimdi burada ben bunları ne yaptım? Biraz daha düzelttim. E, biraz daha bunları böyle bir topladım. E, daha böyle bir well structured sentences yapmaya çalıştım. Nedir bu? Güzel e, kurgulanmış, böyle düzenlenmiş cümlelerden bahsediyorum. Şimdi özellikle e, şimdi mesela bir mesleği söylerken burada özellikle e, civil engineer'e odaklanabiliriz. Ama herhangi bir mesleği söylerken e, İngilizce'de biliyorsunuz articles diye bir e, konu var, gramer konusu var. Türkçe'de biz buna ihtiyaç duymadan cümle kurabiliyoruz. Ama İngilizce'de bir cümle kurarken özellikle bir meslekten önce burada hemen belirtelim. E, A ya da An article'ını getirmeniz gerekiyor. An article'ı biliyorsunuz e, bunun ünlü ünsüz harf olmasına dayanıyor. Şimdi burada I am civil engineer diye başladı öğrenci, öyle değil mi? I am a civil engineer olması gerekirken. Ve sonra e, ne yaptı? I have been working as in this profession dedi. Burada as gereksiz. Gördüğünüz gibi onu cümleden attım. In this profession for twenty-three years. Bitirdik. Şimdi bu bir cümle. Ve sonraki cümlede Ne yapıyoruz? Uh, and I have been working for Doka for fifteen years as a technical designer. Şimdi burada işte e, tekrar e, bu işte company, şirket için ne kadar çalıştığını söylerken, işte ayrıca bunun technical designer olduğunu söylerken farklı farklı cümleleri başlamaya bitirmeye gerek yok. Hepsini bir araya koyuyoruz. Bu bir introduction olarak geçebilir. Mesleği tanıtıyor. Zaten ben öğrencimin ne meslek yaptığını biliyordum. Bu sadece biliyorsunuz sınav olduğu için. Ee, böyle bir şekilde kendini kısaca anlattı. Şimdi nedir burada? Uh, my job is to talk with clients uh, regarding reinforced concrete construction projects Uh, and offer economical and technically sound solutions. Şimdi burada uh, ne yaptım? Yine bunların hepsini bir cümleye topladım. Çünkü my job is talk with clients. Nokta. Şimdi yani bu hepten de A bir seviyesi değil, öyle değil mi? B bir seviyesinde biraz daha öğrencilerin e, daha uzun ve anlamlı cümleler kurmasını bekliyoruz. Tabii ki de bir paragraf kurmasını beklemiyoruz. Ya da bütün cümlelerin uzun olmasını beklemiyoruz. Ama beklentimiz öğrencilerin e, bunların e, öznesine, işte e, yüklemine, e, işte objesine dikkat ederek bir araya getirebilmesi ve connector dediğimiz işte bu bağlaçlarla cümleyi birbirine bağlayarak anlamlı bir halde ifade edebilmesi. Bizim amacımız e, bunu duyabilmek. Yani aslında bu soruları sorduğumuzda işte your perfect day, işte mesleğin hakkında ne seviyorsun, ne nefret ediyorsun. Bizim aslında bunlara hiç ihtiyacımız yok. Bizim bunları ya da bu tarz soruları sorma amacımız öğrencinin kendini İngilizce'de ifade ederken e, grammar, vocabulary, işte lexical knowledge gibisinden böyle bir sürü öğretmenleri ilgilendiren e, bir kriterimiz var. Bir kriterimiz var, e, kriterlerimiz var daha doğrusu. Ona göre değerlendirme yapabilmek. Hemen bir sonrakine geçiyorum. Şimdi e, for several years dedi, I have a new task dedi öğrenci, değil mi? Burada present tense kullandı ama e, şimdi bu aslında geçmişte başlamış bir şey. I had a new task. Şimdi bu eskiden yani yapmış bunları, which is project management for large scale projects. Öğrencinin fark ettiyseniz e, bazı kelimeleri e, çok duyulmamış şeyler olabilir. Neden? E, neden çok duyulmamış? Yani neden General English diyemeyiz bunlar için? Çünkü bu biraz daha kendi mesleğiyle ilgili konuştuğu için biraz daha Business English'e kayıyor. Yani kendi mesleğinin işte e, avantajlarını, dezavantajlarını tartışabilir. İşte bunun kendisine ait bir vocabulary'si var, kendisine ait bir kelimeleri var, öyle değil mi? Onun phrase'leri var, ondan bahsediyor. E, mesela bir öğretmenlikten bahsederken e, concrete kelimesini duyamazsınız, belki large scale projects duyamazsınız burada. O yüzden bunlar biraz size farklı gelebilir. Şimdi Civil Engineer'de de ne yapıyor? İnşaat mühendisi bunlardan bahsediyor. Şimdi e, burada bir stadyuma e, tartıştı. Ondan sonra işte bunu bir e, tecrübeli bir e, colleague'den, tecrübeli bir iş arkadaşından öğrendiğinden bahsetti. E, şimdi ben ne yaptım burada? Yine bir e, iki cümleyi bağlama oldu gördüğünüz gibi. Where I learned the basics of project management. Şimdi burada e, tekrar bu cümleye başlayıp I learned the basics of project management from experienced colleagues demeye gerek yok. Çünkü aynı konu devam ediyor yani. Konu değişmedikçe aynı cümle devam edebilir orada. Ee, sonra da the next challenge was the construction. Bu çok harika. Yani burada öğrenci kendisinin e, kendisine e, bunun e, challenge kelimesi zaten Türkçe'de çok kullanılıyor. Nasıl zor gelen bir projeden, işte kendisini nasıl zorlayan bir projeden e, bahsettiğini e, görüyoruz. Ve I had to handle project management myself. Project manager, management, e, project, bunlar gördüğünüz gibi farklı şekillerde görüyoruz. İsim olarak görüyoruz, e, sıfat olarak görüyoruz. Bunların hepsi değişebiliyor biliyorsunuz. Ve sonra hemen buna bakıyoruz. Burada nasıl topladım ben bunu? Uh, I enjoy the variety of projects dedim. Çünkü sürekli I like, it's nice, it's good, it's bad, I don't like it gibi şeyler biraz daha sıkıcı oluyor. B bir seviyesinde artık biraz daha I enjoy mesela. Uh, I take pleasure'ı beklemiyoruz burada. Daha ona hazır değil öğrenciler ama uh, I enjoy güzel bir örnek olabilir. Such as uh, office buildings, uh, tunnels, bridges, power plants and skyscrapers. Ayrıca öğrenci e, bazı kelimeleri bayağı kez tekrarlıyor. Bu onun e, İngilizcesiyle ilgili değil. E, onun kendi e, konuşma şekli öyle diyeyim yani. Ben ona tabii ki de gidip yani senin bir hastalığın mı var, bir konuşma bozukluğun mu var diye sormadım. Ama ben onun kendi dilinde de İngilizce dışında da konuştuğunu duyduğumda onun onunla ilgili e, bir rahatsızlık olduğunu anladım ve üzerine gitmedim. Yani asla e, sınav esnasında yüz kere söyleme, işte kendini tekrarlama gibi bir şeyler öğrenci zaten söylenmez. Bunu yani psikolojide de bir yeri yok. Benim için öyle en azından. Yani istediği kadar tekrar etsin. Sonuçta orada cümleyi kurdu mu kurdu. Ee, şimdi solving the problems of our clients. Öğren öğrenci burada dedi ki işte e, çünkü soruda diyordu ki what you love and hate about your job diyordu. Şimdi what I love about my work, what I like about my job olabilir. Ee, bir de ben buraya bir kelime koydum. Appreciate dedim. I also appreciate working at the computer and the good workplace environment with my colleagues. Şimdi şurada e, tartışmamız gereken iki şey var.
Şimdi ben öğrenci bu e, çünkü bir monolog şeklinde gerçekleştiği için öğrenciyi ben kesip de sen bilgisayarda e, çalışmayı seviyor musun yoksa bilgisayarda çalışmayı sevmiyor musun gibi sormadım. E, ikisi de olabilir. İkisini de kastetmiş olabilir. Çünkü bunu şey dedim. E, construction site olarak söyledi. Construction site'tan sonra da e, bilgisayarı söyledi. Bana şöyle geliyor ki e, bilgisayarın önünde oturup saatlerce çalışması gerekmediği için mutlu olduğundan bahsediyordu. Ama bunu şöyle bu tarzda koyabiliriz. I also appreciate working at the computer. Yani o da olabilir. Çünkü technical designer diye bir şeyden bahsetmiştim. Ee, siz bunu şey de diyebilirsiniz. Ee, I appreciate the good workplace de diyebilirsiniz. Yani direkt buraya şey koymanız gerek yok. Working at the computer gerek yok. Ee, good workplace environment with my colleagues. Şimdi burada uh, my colleagues are very good people falan gerek yok. Orada değiliz artık. O işte nice people, good people oraya geçtik. Lütfen oraya girmeyelim artık. B bir diyoruz. Ve son e, sayfada şunu bir topladım. Orası çünkü biraz dağınıktı. Dinlerken fark etmişsinizdir belki. E, fikirler biraz dağınıktı. Onu toplamamız önemli. E, şimdi our team organizes uh, good programs. Nedir good programs burada? Neden bahsediyor? İşte pikniğe gidersin, işte team building'e gidersin, işte böyle hani e, insanların birbirine kaliteli vakit geçirebilmesi için şirketlerin düzenlediği events, etkinliklerden bahsediyoruz. Our team organizes good teams. Mesela şimdi burada e, öğrenci organize dedi ya da organize dedi. E, fark ettiyseniz yani ikisi kendi de çok emin <laughs> değil diyeceğinden, o yüzden çok fazla üstüne bastırmadım. Organizes çok güzel. E, çünkü e, genel olarak bunlar oluyor, öyle değil mi? Yani burada bir present tense kullanımı görüyoruz. Including technical discussions olabilir. E, we go on outings together. We go uh, ne diyebiliriz? Hikings diyebiliriz mesela. Ee, burada da mesela with our families. İşte with our kids, with their wives. Uh-uh, bu olmaz. Yani niye sen zaten açıklıyorsun onu? Family day zaten herkesin aklına çocuk geliyor. İşte eş geliyor. Ee, o yüzden yani burada işte with our kids, with our, yani bu şekilde bir listeleme istemiyoruz biz. Çünkü bu şekilde bir listelemede biz burada e, ölçemiyoruz. Ölçmek istediğimiz şeyi. Yani burada önemli olan akışkan, e, akışkan bir şey, akışkan değil, akıcı bir şekilde konuşabilmek. Yani benim gibi değil, Türkçedeki gibi değil. E, şimdi visit Lake Balaton with our families or the technical department. En son e, yazdığım kısım benim e, kendi fikrimce, e, yani ben eğer onun yerinde olsaydım nasıl bunu toparlardım? Toparlama kısmı, işte bitirme kısmı her zaman çok önemlidir cevabı için. Ee, yani nasıl güzel başlamanızı istiyorsanız güzel bitirmenizi de istiyoruz biz sizi. Ee, böylece size tam bir e, full point verelim. Mesela I take pride dedim, işte hani gurur duyuyorum gibisinden. Ee, I love da olabilir burada. I enjoy da olabilir. Bu sesten dolayı özür dilerim. Üst kattaki komşular biraz e, çılgın.
E, appreciate the different types of projects olabilir. Çünkü burada bahsetmiş different types of projects'ten. Problem solving. Kimin problemini so- solve yapıyormuş? İşte e, clients yani müşterilerinin. And the collaborative environment. Neden collaborative environment kullandım? Çünkü good colleagues dedi. Good colleagues kullanmıyoruz. Collaboration, collaborate, collaborative environment I work in. Ee, bu kelimelere artık biraz daha aşina olmanız gerekiyor bu seviyede. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Konuşamadım. <laughs> İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, sorunuz varsa lütfen yorumlara yazın. Hepinize iyi günler diliyorum.